Tatam. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün günlerden Perşembe. Bu videoyu niye başlatıyorum? Hepiniz tahmin edersiniz ki bugün bebeğimizin cinsiyetini öğreneceğiz. Yani aslında dün öğrendik. Yani dün belli oldu cinsiyeti. Doktora gittik. Doktor cinsiyeti gördüğünü söyledi. Organizasyonumuzla iletişime geçip onlarla organizasyon yaptılar. Organizasyon şirketiyle. Şu an organizasyon şirketi biliyor. Hazırlıklar yapılıyor. Ve bugün büyük bir parti, yani büyük bir parti demeyelim, böyle çok yakınlarımızın, en yakınlarımızın olduğu bir partiyle bebeğimizin cinsiyetini öğreneceğiz. Hepimiz aynı anda öğreneceğiz. Bunu çok soruyorlar. Hiç mi bilmiyorsunuz? Sen de mi bilmiyorsun? Burak da mı bilmiyor? Bilmiyoruz arkadaşlar. Yani bilseydik zaten bu partinin hiçbir anlamı kalmazdı, yapmazdık da. O yüzden bu kadar heyecanlıyım. En son düğünümde muhtemelen bu kadar heyecanlıydım. Bu videolar benim için çok anlamlı, çok değerli. Sonrasında izlerken de çok keyif alıyorum. Çekerken de çok keyif alıyorum. O yüzden böyle günler bizim için ekstra önemli günler. Şimdi duştan çıktım. Yavaş yavaş iyileşiyorum. Sadece seslerim yok hala ama iyiyim. İyi hissediyorum. Bugün iyi hissetmem lazım. Duştan çıktım. Hemen bir cilt bakımı yapacağız. Minik bir cilt bakımı. Sonrasında kuaföre gideceğiz. Saçlarıma fön çektireceğiz. Sonrasında Ferhan makyajımı yapacak. Ferhan'ı biliyorsunuzdur. Daha önce videolarımda gördünüz. Feyzullah'ın ablası. Make-up zaten. Mesleği de make-up. Bugün de benim makyajımı yapacak. Heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Biliyorum ki sizler de çok heyecanlısınız. Instagram'dan yorumlarınızı görüyorum. Bir mesaj atıyorsunuz işte bugün için. Beni Instagram'dan takip edenler her şeyi görürler. Hala takip etmiyorsanız oradan Cinsiyet Partisi'ne ait olan tüm videoları görebilirsiniz. Storylere sabitliyor olacağım. Öyle. Foreo'ma direkt Bioderma'mı sıktım ve yüzümü temizleyerek başlıyorum. Yüzümü güzelce yıkadım ve kağıt havluyla siliyorum. Hemen basit, kısa ama etkili bir maske yapmak istiyorum. Bunun için de muhtemelen özel günlerimde vazgeçilmezim olan maskeyi yapacağım. Nerede? Şurada. Şu Glam Glow'un maskesi, temizleyici bir maske. Gözenekleri çok güzel temizliyor. Böyle özel günlerde bunları tercih ediyorum. Daha hiç açmamışım. Bir tane vardı, onu bitirdim. Bu ikincisi. Bunu böyle fırçama alıyorum.
Sıkıyorum ve cildime yediriyorum. Bugünkü planlarımızdan hemen bahsediyorum size. Şimdi saat 4 gibi kuaföre geçeceğim. 4 çeyrek gibi. Yarım saatte bir fön çekilecek. Sonrasında Ferhan da orada çalışıyor zaten. Onu oradan alacağım ve eve döneceğiz. Bir saat makyaja ayırıyorum. Yapar, uzun sürer diye düşünüyorum. Normalde kendim yapacaktım. Ama Ferhan da en fazla bir saatte bitirir diye düşünüyorum. Makyajımı yapacak. Ve makyaj sırasında bugün özel Manisa'dan düğünümde gelen kamera ekibini tuttum, profesyonel. Onlar bu arada Fine Art ekibi gelecek. Onlar da erken gelecekmiş. Eve de gelelim, evde de çekelim dediler. Bu arada diyebilirsiniz ki Fatma bu kadar abartmaya ne gerek vardı? Bazen diyenler de oluyor Instagram'dan. Fatma ne gerek vardı bu kadar şeye, düğün mü bu falan diye. Arkadaşlar biz zaten ailecek partiyi seviyoruz. Seviyoruz. Yani biliyorsunuz ki bizim doğum günleri bile parti şeklinde oluyor. En az bir 20-30 kişi oluyoruz. O yüzden bugün bizim için ekstra önemli. <laughs> Yani ilk kez anne olacağız, baba olacağız. Ve böyle bir parti zaten hep özeniyordum. Ayrıca işim bu. Ayrıca da organizasyon olsun, Damla olsun, Fine Art ekibi Uğur olsun. Hepsi bizim, yani benim arkadaşım gibiler. O yüzden hani ekstra bir çaba harcamıyorum. Onlar zaten böyle bir organizasyon olduğunda ne yapıyoruz diyen insanlar. O yüzden de sürekli yanımızdalar. Hep aynı kişilerle genel olarak devam ediyoruz. Çok da memnunum, çok da mutluyum onlarla çalışmaktan. Hani ekstra bir şey değil. Onlar da zaten severek yapıyorlar. Ben de onlarla severek çalışıyorum. O yüzden de onlar da olacak. Hem o videolar, böyle profesyonel videoları sonrasında izlerken çok keyif alıyorum. Düğün videom da aynı şekilde. Kendim zaten çekiyorum. Kaçırdığım yerleri onlar çekiyor. Reels'ta çekeceğim. Oradan da bakabilirsiniz yine Instagram'dan. Yani biz seviyoruz. Umarım sizler için de bir sorun yoktur. Şimdi bu dursun 10 dakika. Ben bir şu lavaboları falan hemen temizleyeyim. Çünkü eve gelecekler <laughs> dediğim gibi tertemiz olsun her yer. Çıkarırken tekrar açarım. Bakın burada tüm makyaj malzemelerimi böyle dizdim, yani kullanacaklarımızı videoda güzel çıkar diye. Ayrıca şurada da giyeceğim elbise var. Ben çok beğendim. Gerçekten tam böyle isteme ve söz elbisesi. Linkini bırakayım. Özellikle bu aşamada olanlar baksınlar. Bence bu konsepte de bu partiye de uyacağını düşündüm. Şöyle de bir ayakkabı aldım. Bunu da buraya astım. Bu şekilde. Hemen dişlerimi de fırçalayayım. Maskem kurudu aslında, benim burnum terlediği için şu an. Orası hala ıslak gibi görünüyor. Bir 10-15 dakika geçti. Buradaki işlerimi de hallettim. 10 dakikaya çıkmam lazım.
Ve saçımı da taradım hızlıca. Şu Shein'in saç bakım kremini kullanacağım. Bunu çok seviyorum. Saça bayağı böyle parlaklık veriyor. Uçlarındaki kırıkları yok ediyor. Yüzüme maskeyi yapıp direkt gidiyorum. Geç kaldım. Zaten böyle günlerde hiçbir zaman tam zamanında yetişemeyiz değil mi? Hep koşturma. Düğünde de böyle. Tüm özel günlerde, arkadaşlarımın düğününde de aynı şekilde sürekli böyle olur. Açıyorum. Bu maskeleri çok seviyorum. Bende bir sürü farklı çeşidi var. Hangisi olduğunun pek de bir önemi yok. Şöyle içinden çıkarıp bunu maskeme yerleştireceğim. Burada da telefonda yaptığı bakımı gösteriyor.
Sakinleştirici tea-tonik titreşimler yüzünüzdeki gergin nokta.
Farklı farklı. Ve direkt çıktım evden. Kremlerimi sürdüm. Başka hiçbir şey sürmedim. Bir lip balm sürdüm. O kadar. Hemen gidiyorum. Kapıyı açmam lazım.
Evet arkadaşlar, şu an ortam hazırlanıyor. Makyajda Ferhan. Instagram'ını bırakacağım, takip edebilirsiniz. Fine Art ekibim evde. <laughs> Kızlar burada hazırlanıyor. Makineler falan filan. Biz makyaja başlayacağız. Böyle birkaç aksilik olmuş organizasyonda ama yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
<laughs> Morali bozmuyoruz.
Aynen öyle.
Ara ara çekeceğim zaten. Ferhan çok güzel makyajlar yapıyor. Instagram'dan onu takip edebilirsiniz. Soma'dakilere özel makyaj da yapıyor.
Evet.
Bayağı iyi yani. Şimdi hazırlanıyoruz artık. Bunları açtık, şu panjurları.
Aynen.
Uğur selam ver kamerama.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
<laughs> Herkesin elinde kamera yalnız.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet.
Ben videographer Uğur.
Herkese merhabalar. <laughs> Öyle başlıyor videolar.
O pembeliği de sürdüler.
Ne zaman hazır olur YouTube videosu? Çok uzatmazsın herhalde.
YouTube videosu mu?
Bir YouTube'a bir Instagram'a kısa ya.
Uzatmamaya çalışırız.
Evet, benimkini öne alın lütfen. Biraz sonra sana her gün gel bana makyaj yap demeyeyim. Başına bela olurum bak. <laughs>
Ol başıma bela ol.
Ve ben hazırım. O kadar güzel yaptı ki Ferhancığım makyajımı.
Ya, sen güzelsin bebeğim.
Ellerine sağlık. Gerçekten çok beğendim.
Rica ederim, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Hava kararmadan gideceğiz hemen.
Evet.
Orada da çekim yapacağız. Arkadaşlar geçti. Çekim ekibi onlar geçtiler. Biraz aksilikler oldu. O yüzden pek açamadım kamerayı. Organizasyonla ilgili gecikmeler olmuş. Şu an saat 7. Hemen gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Ne güzel yaptırdım.
Başlattık mı? Tam bir düğün girişi değil mi ya? <laughs>
Tanıdık gelmiş olmalı.
Gerçekten. Gelseydin aşkım sen de yanıma. Tam bir düğün girişi ya tekrar. <laughs>
Daha kaç kere evleneceğiz bilmiyorum.
Gel girelim. Çiçeğimle.
Tamam, gel gel.
Hadi bakalım.
Şu an bak.
Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
İstediği o ha. Tahmininden memnun. Hatta onu oğlum onu büyük.
Arkadaşlar bakın o kadar güzel olmuş ki her şey. Gerçekten bayıldım. Bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Şuradan ne çıkacağı belli olacak. Burada da tüm akrabalarımız, ailelerimiz, herkes buradalar.
Şu oğlanları bir bakalım.
Evet. Minik çocuklar, kamera ekibi.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Nerede o biyolojici? Ayımla dalga geçeceğim bak şimdi. Hala gözlerime inanamadım. Aşkım geç bakayım böyle bir geç böyle. Ege mutlu musun? Ege ne yapacaksın? Ay şok oldum. Vallahi ben de inanamadım. Fatma bir şuraya geç, şunların yanına geç. Bana bakın. Çekti. O ne? Şoka girdim. Gerçekten şoka girdim.
Kız diyenleri buraya çağırıyorum. Kız oldu da geri. Kız diyenleri buraya çağırıyorum.
Doktor yanılır, ben yanılmam dedi. Ben de inanamadım. Hayır olsun canım. Mavi bir şey olsun. Valla ben teyze buralarda vardı bir tabak ama. Sana geliyor şimdi. Şarkı geliyor. Seversin oynamayı. <laughs> Arkadaşlar cinsiyetimiz belli oldu. Burak nerede? Biraz oynayalım. Hadi gel. Ve artık gecenin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Şok yani, ben hala erkek beklediğim için <laughs> kızın şokunu atlatamadım. Tabii ki çok sevindim. O an zaten gördünüz hepiniz. Gerçekten yani kıza daha çok sevinecektim ama erkek bekliyordum. Çok mutluyuz. Burada ailelerimiz, arkadaşlarımız hala var. Öyle güzel bir gece oldu. İyi ki yapmışız. İyi ki gelmişler. Çok eğlenceli. Şu arka planı gördünüz zaten. Bizim için mükemmeldi her şey. Instagram'dan da görebilirsiniz zaten ayrıntıları. Öyle buradayız, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Müzik falan. Evet bakın burada da bir ışık. <laughs> Makyajımın son halini de görün. Arka fon, fine art. <laughs> Güzel bir gece oldu yani. Merhaba.
Muhabbet ediyoruz.
Gençler kamerama el sallayın ya. Kanki toşlarım buradalar her zamanki gibi, her zaman olduğu gibi. Burada da kızlar var. Kızlar biraz oturmaya ve yemeğe gelmiş gibiler ama olsun artık. <laughs> Hepsine aç gelin dedim, aç gelmişler tam olarak.
Kız yeğenim olunca da ben.
Abla senin yüz ifaden ne olacak ya?
Ebru Gündeş'in beyin kanaması geçirdiği sahneyi düşünün.
<laughs> Ablam öyleydi var ya, videoda bak kalmış böyle. Niye abla, niye o kadar yani, ne olacak?
Vallahi.
Ve şu an arkadaşlarımız kafeye geçti. Herkes dağıldı. Biz de gidiyoruz. Çok ilginç yani, bu videoyu izlerken sizi sabitledim o cinsiyet anında falan. Neler çıkacak bilmiyorum. Çok güzel videolar da çekti Fine Art. Herkes storyleri falan çektiler. Instagram'a bakın, oraya sabitleyeceğim her şeyi. Oradan an ve an görebilirsiniz yani. Çok mutlu oldum. Gerçekten yani bir kızım olacağını <laughs> düşünemiyorum ya. Hani erkeği tahmin ediyordum da kız gerçekten inanılır gibi değil. Çok mutluyuz. Yani ne olursa olsun zaten çok mutlu olacaktık. Sağlıkla gelmesini diliyoruz. Öyle gidiyoruz şimdi kız babası olarak.
Evet, kız babasıyım arkadaşlar bundan sonra.
<laughs> Gerçekten ya. Arkadaşlarımız daha şimdiden başladı bizim doğmamış kızımızla uğraşmaya. <laughs> Şimdi onların yanlarına gidiyoruz.
Sizin de bu abarttın sen de iyice. <laughs> Bir içeyim şimdi bak öldürür.
Hayır, senin takipçiler kötü yorum gelir artık, buna alışman lazım.
Ama ben alışkın değilim. Ben engellerim hepsini.
<laughs> Engellerim. Neyse biz oturduk.
Gel seninle basın açıklaması yapacağız.
Aynen, bir şeyler içiyoruz.
Kızı çok sevdim falan diyeceğim şimdi.
Şöyle. <laughs> Kız çok seviyor.
<laughs> Çok sevdim iyi ki kız ya.
Vay be abla, teyze olacağım. Minicik sarışın bir bebek.
Bana benzeyen.
<laughs> Çiyak çiyak var ya, yandık gerçekten.
Bir süre parti yok değil mi?
Yok şu an.
Birisi ne yazmıştı bana ya? Abi siz ne sosyal bir ailesiniz. <laughs>
<laughs> Bu kadar mı bu hayatı seviyorsunuz?
Gerçekten bu kadar mı? Her ay bir kutlama.
Aynen.
Fotoğrafçıyla akraba gibi olduk. Bu organizasyon zaten bizim. <laughs>
Aynen. Ablam ama topladı tası tarağı gidiyor hemen.
Ben hemen kaçıyorum hep.
Buse ile ikisi gidiyorlar Fidanlarla. Fidanlar İzmir'e taşınıyor artık. Artık daha da yakındalar Fidanlar, hemen hadi buradalar. <laughs> İstanbul'dan da geliyordunuz zaten. Tamam, şimdi İzmir'de.
Her organizasyon toplanır geliriz artık.
İyi oldu iyi. Eski günlerdeki gibi Fidan, boş ver. Vallahi daha. Ve eve giriş yapıldı. Bakın bunlar hediyeler. Oradakiler hediye almışlar. Çok zahmet etmişler. Şu güzel buketi Burak aldı bana. Ve biz evimize geldik. Biraz kafede oturduk. Saat 12'ye geliyor. Artık eve geldik. Bu videoyu bitireyim diyorum. Çok güzel Reels'lar çektim. Fine Art çok güzel videolar çektim. Hepsine Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Çok güzel bir geceydi. Benim için bu video çok anlamlı. Hayatımın en anlamlı videolarından biriydi. Ve böyle yıllar sonra izleyip kızıma izleteceğim bir video olacak. Çok mutluyuz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık böyle bebiş videoları gelecek, bebek içerikli videolar gelecek. O yüzden bana destek olursanız çok sevinirim. Instagram'dan da takip ederseniz oradan kızım için alacağım her şeyi, kıyafettir, bebek arabasıdır, odadır, her şeyi paylaşacağım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu gece yanımızda olan tüm sevdiklerimize, arkadaşlarımıza, ailelerimize çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Her şey sizinle güzel. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.